Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ceren. Kız Başına'nın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün İstanbul'dayız. Peki neden? Harika bir sergimizin açılışındayız. Sayıların Ötesinde adını verdiğimiz sergimizde 36 sanatçıyla çalıştık. Hem de verinin gücünü birleştirdik. Hadi hep beraber inceleyelim. Burada olduğumuz için inanılmaz heyecanlıyız. Uzun aylardır bayağı ekipçe sizlerle beraber güzel bir çaba için çalışıyoruz. Ben Kız Başına'nın koordinatörü Ceren. Bugün Ankara'dan koştur koştur geldim bu sergi açılışını kaçırmamak için. Biz Kız Başına ekibi olarak zaten yani sanat da bir mücadele olduğu için hep kıymetli, değerli sanatçılarla çalışmaya çok özen gösteriyoruz. Bu projede gerçekten hem içinde barındırdığı unsurlarla hem de sizlerin değerli katkılarıyla gerçekten çok anlamlı ve çok özel bir işe dönüştü. O yüzden tüm değerli katkılarınız için ben hepinize çok teşekkür ediyorum Kız Başına ekibi adına. İyi ki buradasınız, iyi ki geldiniz deyip böyle herkesi alkışlamak istiyorum. Şimdi zaten hep beraber gezeceğiz sergiyi. Gerçekten çok güzel işler var. Sonrasında da terasta sohbet ediyor olacağız biralarımız eşliğinde. Ben lafı çok uzatmak istemiyorum çünkü çok güzel bir kalabalık var. Böyle bir an önce gezmeye başlayalım istiyorum. Senin İlker çünkü çok <laughs> bu projeyle çok uğraştı. Gerçekten senin de eklemek istediğin şeyler varsa.
Hepinize teşekkür ediyorum. Bence çok güzel bir sergi oldu ve gerçekten her eser çok kıymetli, çok değerli, çok anlamlı. Ben de bir an önce bir gezmek istiyorum. O yüzden bence hemen başlayalım.
Evet, hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
<laughs>
Merhabalar, benim adım Naz, işimin adı da Kırılmaz. Eserimde cam tavandan bahsettim. Hayatımızda cam tavan etkisi yapan ve maruz kaldığımız şeyler var. Dolayısıyla belli verilerden yola çıkarak işte maaş farklılıkları ve işte bu tarz verilerden de yararlanarak ve LGBT bayrağı renklerini data olarak kullanarak bir enstalasyon hazırladım. Fiziksel etkileşimli bir enstalasyon.
Din olgusunun erkek egemen bir ideolojide var olması ve onun üzerinden devam etmesine bir başkaldırı olarak baba oğul kutsal ruhu destroy edip anne kız çocuğu ve kutsal vajina yansıtmak istedim. Kanın bir simgelemi var, muhakkak var. Kim ne almak isterse o var diyorum. Teşekkürler.
İsmi Kuş Ağacın Budağına Bir Kez Konar. Burada Alevi Bektaşi şiirlerindeki kuş mitolojisini ele aldım. Burada birçok kuş var, turna var, güvercin var ve işte birkaç tane daha var ama ben kargayı ele aldım. Burada onu anlatıyorum. Aslında burada bir bireyin, Alevi kültürüyle büyümüş bir bireyin aynı zamanda işte geçmiş dönemindeki yaşantısıyla alakalı, o bireyin yaşantısıyla alakalı bir süreci kargayla betimlemeye çalıştım.
Eserimde çizgi romanlarda yanlış kadın beden temsilleri üzerine çalıştım. Burada Comic Vine'ın verilerini kullandım ve daha az kullanılan, daha az gösterilen kadın beden temsillerini kullanmaya çalıştım.
Halı üstüne stencil'la ve sprey boyayla yaptım. Genel olarak fikir, Türk halısının üstündeki motiflerin de bir veri olarak sayıldığı ve aslında halının kendisinin bir veri sanatı olduğundan yola çıkıyor. O yüzden halıyı ekstra ekstra üzerine durarak böyle bir şey yaptım. Üstüne yolluk yazıyor Arap tipografisiyle. Öyle.